Bugünkü videomuzun başlığı T-Tipleri en iyi yenilikçilerdir. Peki siz de bunlardan biri misiniz diye bir soruyla başlıyor. Yazar Salyan Della Casa adında bir Medium yazarı. Buradaki içeriğin çok daha kısasını ben LinkedIn'de bir mesaj olarak atmıştım. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Buna vurgu yaptığım için ve burada daha detaylı anlatıldığı için bu yazıyı bu videonun konusu yapmaya karar verdim. Şöyle başlıyor. Çoğumuz yaratıcı fikirler üretmek amacıyla düzenlenen beyin fırtınası seanslarına katıldık. Ancak dürüst olmak gerekirse bu oturumların sonunda ortaya çıkan fikirlerin çoğu zaman beklenen yenilikçilik seviyesine ulaşmadığını veya ulaşamadığını gördük. Hatta bunlarla ilgili eğitimlerde işte farklı bakış açılarına hakim olmak gerektiğiyle ilgili bilgiler anlatılıyor. Fakat tabii bütün eğitimlerin hepsinin başarılı olması elbette beklenemez. Aslında benim de LinkedIn'de paylaştığım bunun üzerine bir ifadeydi. Bu tarz eğitimlerde evet farklı bakış açısına sahip olun deniyor insanlara. Fakat ben hiç duymadım ki kitap okuyun arkadaşlar. Bu sayede farklı düşüncelere açık olursunuz. Bu yaratıcılığın temelini oluşturur gibi bir söylem duymamıştım. Bunu işte LinkedIn'de yazdım. Burada da daha detaylı bir şekilde anlatılmış. Bakalım neden yaratıcı fikir üretemiyoruz? Bu neden oluyor? Yaratıcılığı ortaya çıkarmanın gizli bir formülü var mıdır? Ve bu formülün T harfiyle ne ilgisi var? T tipi insan tanımını yapacağız şimdi. Bu yazıda özellikle tasarım odaklı düşünme, yani design thinking yaklaşım içinde yer alan, bu yaklaşım içinde yer alan T tipi insanlar kavramına derinlemesine bakacağız ve neden günümüz iş dünyasında yenilikçiliğin itici bir güç olduğunu detaylandıracağız. Önce T tipi kimdir? Buna cevap vererek başlıyor yazı. T tipi bireyler iki temel özelliğe sahiptir. Bir tanesi dikey yetkinlik, vertical expertise. Bir veya birkaç konuda derinlemesine bilgi ve uzmanlığa sahiptir bu insanlar. Bu bir disipline dair yıllar süren akademik eğitim, saha deneyimi veya teknik uzmanlık olabilir. Örneğin bir psikoloğun insan davranışları konusunda derin bilgisinin olması gibi. Yatay esneklik, horizontal agility, farklı disiplinler arasında bağlantı kurma, çeşitli alanlardaki temel kavramları anlama ve bu bilgileri harmanlayarak yaratıcı çözümler üretme yeteneğine sahiptir bu kişiler.
Örneğin hem psikoloji hem de mimarlık eğitimi almış bir kişi insan davranışlarını mekan tasarımına entegre edebilir ve böylece hem fonksiyonel hem de duygusal olarak etkili yapılar oluşturabilir. Sadece düşünülmesi açısından bir örnek verilmiş. E, aslında ikisi de apayrı uzmanlık alanları olan ve o uzmanlığa da senelerce eğitim alarak ulaşılması gereken iki farklı konu. Fakat illa bu kadar derinlemesine iki konuda bilgi sahibi olmasına gerek yok bir insanın T tipi olması için. Evet, bir konuda mesela mimar olabilir. Diğer taraftan da bir müzik aletini çalabilir. E, bu bile zihnin, beynin özellikle farklı bölümlerini çalıştırması açısından çok değerli sonuçlar doğuracaktır. Kısacası T'nin dikey çizgisi derin uzmanlığı, yatay çizgisi ise farklı alanlardaki anlayış ve adaptasyon kabiliyetini, yine şunun altını koyu koyu çizmek lazım. Farklı zorluklarla karşılaşıldığında nasıl davranacağına dair fikrinin, en azından zihninin farklı düşünebilme becerisi. Şimdi bunu zaten daha aşağıda detaylı göreceğiz. Neden T tipleri yenilikçilikte bu kadar etkili olurlar? Geleneksel olarak organizasyonlar bir alanda kendini geliştirmiş bireylerden oluşur. Bu insanlar derinlemesine bilgiye sahiptir. Ancak düşünce tarzları genellikle doğrusal ve dar odaklıdır. Oysa ki yenilik denen şey genellikle farklı disiplinler arasındaki önceden düşünülmemiş bağlantılardan doğar. Bu tür çapraz düşünce, cross-disciplinary thinking diye geçiyormuş bu da, içinse hem bir konuda uzmanlık hem de başka alanlarda yeterli anlayış sahibi olmak gerekir. İşte bu noktada T tipi bireyler devreye girer demiş. Şimdi sağladığı avantajları görelim T tipi insanların. Örneğin problem çözümünde çapraz yaklaşımlar sergileyebiliyorlar. T tipleri bir disiplindeki klasik çözümleri sorgular ve başka alanlardan gelen bakış açılarını entegre ederek özgün çözüm yolları üretirler. Sistematik düşünce geliştirme. Yalnızca bireysel süreçlere değil, tüm sistemin işleyişine odaklanarak daha geniş bir perspektifle e, kararlar alabilirler. İnovasyon döngüsünü hızlandırabilirlermiş. Farklı alanlardan beslenen bilgi havuzları sayesinde T tipleri fikir üretim sürecinde çeşitliliği arttırır ve iteratif inovasyon döngüsünü hızlandırır. Empati ve kullanıcı odaklılık.
Özellikle insan merkezli tasarım, bu da Human Centered Design diye geçiyormuş. Süreçlerinde kullanıcı ihtiyaçlarını hem teknik hem de duygusal boyutlarıyla, yani aslında insanların ihtiyacı boyutuyla kavrayabilir. Sadece teknik detaya odaklanmakla sınırlı kalmaz. Adaptasyon kolaylığı, çeşitli alanlara temas etmiş bireyler değişime daha açık olur ve belirsizlik ortamlarında esnek çözümler geliştirebilirler. T tipi olmanın şirketlerdeki stratejik önemi. Aslında burada da söylemek istediği, çevirilerde bazen tam e, istediğimiz gibi çeviri olmuyor. T tipi insanlardan oluşan bir şirketin stratejik açıdan ne tip avantajları olur onu anlatıyor. Günümüzde inovasyon yalnızca Ar-Ge departmanlarının işi değildir. Bu gerçekten çok önemli. Artık yani sırf pazarlama, sırf finans departmanı, sırf üretim ortamı, insan kaynaklarına kadar böyle farklı alanlarda her departmanın içinde yenilikçi yaklaşımlar geliştirmek hem mümkün hem de şirketler açıkçası buna zorunlular. Bu nedenle şirketler çözüm ararken sadece kendi departmanlarına kapanmamalı. Farklı alanlardan T tipi bireyleri projeye ya da projelere dahil etmelidirler. Bu yaklaşımla silolar, yani hep aynı düşünceye sahip işte fonksiyonel departmanlarda bir araya gelmiş insanlar ve bu departmanlardaki o dar anlayış yapısı yıkılır. Departmanlar arası işbirliği güçlenir, bütünsel ve kullanıcı odaklı çözümler üretilir. Örneğin bir finansal problem çözülürken sadece muhasebecileri değil, bakınız veri analistlerini, psikologları, tüketici davranışlarını anlamak açısından, hatta yaratıcı tasarımları bilen insanları bir araya getirmek sorunun özünde çok daha hızlı, sorunun özüne daha doğrusu çok daha hızlı inmemizi sağlar ve çok daha kökten çözümler geliştirmek mümkün olabilir. Tabi bu kesin olacak anlamına gelmiyor. Sadece olabilir ihtimaller dahilindedir. Bu farklı bakış açıları anlamına geliyor. Gerçekten T tipi misiniz? Bu da ilginç bir başlık. Bir kendini değerlendirme çağrısı. Yazar burada demiş ki kendinizi şöyle deneyebilirsiniz. Bu e, T tipi olup olmadığınızı görmek için. Sana küçük bir görevim var. Şirketindeki bir departmanı veya zamanın çoğunu geçirdiğin üç kişiyi, kendi departmanınızı göz önüne alın veya beraber işte yemeğe gittiğiniz, daha çok bir arada olduğunuz üç, dört, beş kişiyi göz önüne alın ve bakın ne diyor? Bu kişilerin eğitim geçmişleri nedir? Mesleki deneyimleri nedir? İlgi alanları, hayat tecrübeleri ne seviyededir? Bunlar birbirine çok mu benziyor? Hatta siz de onlara mı benziyorsunuz?
Onlar da size mi benziyor? Eğer bakın öyleyse büyük ihtimalle siz I tipi, T'si eksik, o yukarıdaki çizgisi eksik bir yapıya sahipsiniz demektir. Dikey uzmanlığınız var ama yatay çeşitliliğiniz zayıf. Ve eğer ekipte herkes birbirine benziyorsa bu durumda yenilikçi çözümler üretmek de doğal olarak daha çok zorlaşır. Çeşitlilik burada yalnızca kültürel veya demografik farklılıklar anlamına gelmiyor. Evet, farklı kültürlerden insanların olması da çok değerli. Böylece farklı o kültürlerin getirdiği alışkanlıklar, işte eğitim düzeyi vesaire, bu bilgiler de bir araya geldiğinde insanların yenilikçi çözümler bulmasında etkili olur. Ama bununla sadece alakalı değil, bakın düşünce çeşitliliği ve disiplin çeşitliliği, farklı konularda işte uzmanlaşmış olmak kastediliyor. Kendi T tipinizi bulmak için bir öneri burada sunulmuş. Eğer I tipiyseniz T tipine nasıl geçebilirsiniz? Bunun için bir test var. Şu anda kendi T tipinizden e, emin değilseniz size harika bir kaynak önereceğim demiş. Strengths Finder kitabı. Bunun da e, internette e, görselini buldum. Hatta iki sıfır diye de yeni bir baskısı çıkmış sanırım. Bu kitapla birlikte gelen online test güçlü yönlerini keşfetmenize, güçlü yönlerinizi keşfetmenize ve hangi alanlarda doğal yeteneklere sahip olduğunuzu anlamanıza yardımcı olacaktır. Test sonuçları kariyer planlamadan ekip içi görev dağılımına kadar pek çok konuda size ışık tutabilir ve evet oldukça yüksek bir doğruluk payına sahiptir demiş. E, nadir kitapta bunun bir baskısı satılıyordu. Şuradaki Q R kodunu okutursanız doğrudan sizi o linke götürecektir. Kitabı alabilirsiniz. E, sonuç yazımızın sonunda şöyle diyor yazarımız. T tiplerine yatırım geleceğe yatırımdır. Bu da şirket yöneticilerine, üst yönetimlere bir mesaj aslında. Veya tabii kişilerin kendilerine de bir mesaj. Öyle düşünebiliriz. Bugünün hızlı değişen, karmaşık ve belirsiz dünyasında T tipindeki bireyler organizasyonlar için adeta altın değerindedir. Çok önemli. Böylece insanların kendine yatırım yapıyor, eğitim alıyor olmaları aslında şirketlere çok büyük fayda. Yine tam bu noktada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen yöneticiler kendini eğitmeye çalışan insanlarla ilginç bir şekilde Hani tam söylemek istediğim dalga geçiyorlar demeyeceğim ama işte işler böyle yürümüyor. Özellikle benim verdiğim P M P eğitimlerinde çok karşılaşıyorum. İşte her şey kitaptaki gibi değil. Projeler bu şekilde yönetilmiyor. E, işler sahada yürütülüyor şeklinde eğitimini arttırmaya, bilgi birikimini arttırmaya yönelik insanları ezmeye çalışıyorlar tam anlamıyla. Aslında oradaki bilgi birikimi şirkete bir fayda getirecek. İlginç bir davranış tarzı sergiliyorlar. İşte işin arkasında çekememezlik vesaire gibi ne yazık ki bazı detaylar karşımıza çıkıyor. İnovasyonun sadece daha fazla çalışmakla değil, bakınız çok güzel bir ifade yine, daha farklı çalışmakla mümkün olduğunu artık hepimiz biliyoruz değil, bilmeliyiz bence. Daha doğru olurdu. Ve farklı çalışabilmenin anahtarı da disiplinler arası bakış açıları geliştiren T tiplerinden geçiyor demiş. Yine bu yazının tam içeriğinin linkini, kaynakları bu videonun altında bulabilirsiniz. Yorum yaparsanız bu videonun altına çok çok sevinirim. E, faydalanmasını istediğiniz kişilere gönderirseniz, kanalıma abone olursanız ki bu tarz şeyleri pek söyleyebilen de birisi değilimdir. Çok sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.